Bu Ramazan vesilesiyle kendimizi sorgulayalım kıymetli kardeşlerim. Ramazan ayı bize neler hatırlatıyor? Bir ay boyunca neler alıyoruz? Önceki Ramazanlar hangi izleri bıraktı gitti bize? Mesela Ramazan sözcüğünü duyduğumuzda aklımıza ilk gelen mağfiret ve cennet kelimeleri mi oluyor? Yoksa iftar ve benzeri şeyler mi? Allah'ın Nebisi Ramazan'ı nasıl tarif ediyor ve onunla neler vaat ediyor bize? Kur'an'ımızda orucu emreden ayetlerdeki ifadeleri defalarca incelemeli, bunların üzerinde düşünmeliyiz kıymetli kardeşlerim. Medine-i Münevvere'de Allah'ın ayetleri gün gün inerken dini müdafaa edip cihat yolunda yürüyecek bir tek insana bile ihtiyaç hissedilen bir zamanda önce oruç farz kılındı, ardından da cihat emredildi. İyi müminler oruç eğitimi görmüş müminler oldular. Dönüp düşünelim. Oruç bizim için bir eğitim oluyor mu? Yoksa açlık ve fakirliğin edebiyatını mı yapıyoruz kıymetli kardeşlerim? Şu hadisi şerifi defalarca okuyup düşünelim. Kendimizi hadisin muhtevasına uyarlayalım. Kim tam bir imanla ve ecrini Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa onun geçmiş ve gelecek günahları mağfiret olunur buyuruyor Peygamber Efendimiz. Bir Ramazan sonrasında bu hadisin serinliğini içimizde ne kadar hissettik? Günahlarımızdan mağfiret görmeyi kendimize, kendimizi böyle bir şeye uygun gördük mü? Aziz kardeşlerim, Ramazan değilse ne zaman iyi bir muhasebe zamanıdır acaba? Bir soralım kendimize.